Selamünaleyküm. Bu videomuzda yeni aldığım fitilleri yerine takmayı göstereceğim. Şimdi takmadan önce şu girdiği yerleri güzelce temizleyelim. Ondan sonra takma işlemini gösterelim inşallah. Hadi şimdi işe koyulalım. Bire bismillah. Şimdi fitilleri çakmadan önce şu sol arka ve sağ arka davlumbazın orada orijinalinde şöyle bir tane naylon parça var. Onu takacağım. Şimdi fitilin üzerinde renk var. Mavi. Aynı şekilde bunda da mavi renk var. Şimdi bu ikisi bir takım. Diğeri de sarı renkte. Diğer ikisi de bir takım. Diğer fitili de göstereyim. Aynı bu şekilde. Bunda da aynı bu şekilde. Şimdi bak, fitilin gördüğünüz gibi bir tarafı kalın, bir tarafı ince. Bu kalın olan kısım tavan tarafına bakacak. Yani Takarken bu şekilde takılacak. Keza diğeri de aynı şekilde. Şimdi bu tarafını takarsanız şu tavanın arası açık kalıyor. Yani şu beyazlık gözüküyor. Takım bu şekilde olacak. Bu çakarken de şöyle bir tane plastik tokmanız olsa daha iyi olur.
Şöyle gördüğünüz gibi buradaki alt bakaliyi de taktım. Aynı böyle gördüğünüz gibi fitili de taktım. Arka tarafı da gösterecektim ama telefonun şarjı azaldığı için çekemedim. Şurada sabitleme yeri var. Bu sol taraf için geçerli. Dediğim gibi bu fitilin bir böyle kalın olarak yeri var. Bir de ince tarafı var. Şurası mesela kalın. Buradan giden kısmı ince. Emniyet kemerini de taktım. Vidalarını da hazır sökmüşken yeniliğe verdim. Vidacıdan vida aldım. Diğer tarafın fitilini de taktım. Fitil takma işlemimiz bu kadar. Tekrar edecek olursak iki önemli nokta. Bir, fitilin etli kısmı üste gelecek şekilde. Yani buradan başlıyor, böyle devam ediyor. İnce kısmı buradan devam ediyor. Zaten aldığınızda görürsünüz. Ters takarsanız bu taban döşemesini kapatmaz. Ayrıca ön taraf arka tarafa nazaran biraz daha uzun oluyor fitili. Yine ters takarsanız, mesela arkadaki fitili ön tarafa takarsanız kısa gelecektir. Yani arada boşluk kalacaktır. Yine farkını anlarsınız. Konumuz bu şekildeydi. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalınız.